Gönül deyince ruh anlıyoruz. İnsan ruh ve bedeninden yaratılmış. Efendim, ruh dediğimiz zamanda da iki şey akla geliyor. Birisi kalp, birisi nefis. Kalp ve nefis. Kalp hususunda hani Allah-u Teala bir ayetinde ne buyuruyor? Estağfirullah. Yevme la yenfa'u malun ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. Öyle bir güne doğru gidiyorsunuz ki o gün mal ve erkek çocuklardan başla bütün bildiğin, bulduğun hiçbir şey sana fayda vermez. Ancak kalbi selim fayda verir buyuruyor. Kalbi selim. Bir başka ayetinde Estağfirullah ve uzlifeti cennetü lil muttakîne gayre ba'id hâzâ mâ tu'adûne likulli evâbin hafîz men haşyer rahmâne bil gaybi ve câe bi kalbin münîb. Yani en sonunu söyleyelim. Bu cennet kime hazırlanmış? Bu cennete kim konacaktır? Allahu Teala'ya kalple gelen. Nasıl bir kalp? Az önceki ayette kalbi selim buyuruldu. Burada kalbi münib. Münib. Münib dönücü demek. Yani ve enibu ila rabbikum ayetinden anlıyoruz. Rabbinize dönün. Yani Mevla'ya dönük bir kalple Allah Teala'ya giden kimseye cennet veriliyor. Şimdi peki kalbin kalbi selim olması, kalbin kalbi münib olması bu bir yani bir, bir meseledir. Başlı başına mühim bir meseledir. Ahiretimizi belirliyor bizim. Ahiretteki yerimizi belirliyor. Herkes Allah'a bir kalple gidecek. Ama cenneti ve cemalullah'ı yalnız kalbi selim ve kalbi münib sahibi bulacak. O halde ayet, çünkü bununla ayetlerle okuyorum. Ben size ayet numarasını vereyim. Birinci ayet, kalbi selimi beyan eden ayet efendim e, şeyde ey Müslümanlar, Şuara suresinde Şuara suresinde ayet-i kerime e, seksen dokuz, Kur'an-ı Kerim sayfa numarası üç yüz yetmiş. Kalbi selim. Yani kalbi selim yok, her şey var. Adeta bunlar sıfırlara benzer. Sıfırlar. Bir sürü sıfır olsa ama başında bir bir olmasa o sıfırlar bir şeye yaramadığı gibi bir insanın ilmi, hizmeti, ibadeti, ameli, hayrı, icraatı, yaptıkları, efendim kazandıkları, Ona fayda verir mi, vermez mi? Bunların hepsi sıfıra benzer. Bunların bir değer ifade etmesi için başta bir bir lazım. O bir kalbi selimdir. Eğer bir adamın kalbi selimi varsa ilminin, ibadetinin, hayrının, hizmetinin, evladının, makamının, hayatının faydasını görür. Ama her şeyi yapmış, Allah'a kalbi selim götürememiş ise o kaybediyor davayı. İşte burada ayet-i kerimenin üzerinde daha da durulabilir. Peki diğer ayet-i kerime, o ayet-i kerime de Kaf suresinde, Kaf suresinin ikinci sayfasında efendim Allahu Teala buyuruyor Celle Celaluhu. Ayet-i kerimenin numarası ve câe bi kalbin münib. Evet, Kaf suresi ayet otuz üç, sayfa beş yüz on sekiz. Yani Allahu Teala'ya kalbi selimle giden, herkes bir kalple gidecek Allah'a. Ama kalbi selim, kalbi münib, ikisi aynı kapıya çıkar. Aynı manadadır. Bu buna sahip olan o gün e, fayda bulacaktır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.